Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş. İyi ki Ekim'le Eylül'ü karıştırmadım. Bir sağ alttan bilgisayardan ekran tarihine baktım. Yoksa karıştırabilirdim. Evet, bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş saat on iki. Öğle arasına girdim ve öğle arasında bir video çekerek bugünümü daha da üretken bir hale getirmek istedim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki şu an ülkemizde tek iş yetmiyor. Tek iş neden yetmiyor? Asgari ücret zaten yirmi yirmi iki bin gibi bir şey. Yani bununla zaten haftalık market alışverişinizi anca yapabiliyorsunuz. Üstüne bir şey kalmıyor. E dolayısıyla dışarıya gideceksiniz. Benzin masrafı var. Arabanın M T V'si, Ö T V'si, işimiz çok zor. Dolayısıyla ikinci işim için bir video çekmek istedim. Aslında video çekeceğim. Yani ses kaydı alıyorum şu anda. Eleştiri kanalı konseptinde bir kanal yapmak istiyorum ama eleştirmeyi de gerçekten sevmiyorum. Çünkü insanlara olumsuz yargı yapmak onun yani dönüp dolaşıp size geliyor arkadaşlar. Enes Batur'u bugünler çok dinledim. Enes Batur'un New Age, New Age öğretisinde de bu var. Dolayısıyla olumsuz eleştiri geri sahibine dönüyor arkadaşlar. Ama bizim ülkemizde de maalesef eleştiri kanalları çok popüler ve çok iyi de izleniyor. E, benim ikinci işim için ne yapabilirim? E, günlük evet böyle eleştiri çekebilirim. E, konuşmamız da var biraz. Bir de konuşmayı biraz hızlandırırsak x ikiye veya bir yirmi beş, bir buçuğa alsak bence iyi, yeterli olur. Evet, bugün konuşmak istedim arkadaşlar. Madem asgari ücretle girdik, geçim zorluğuyla girdik, oradan devam edelim. Şu iki bin yirmi beşin sonuna geldik. Umarım iki bin yirmi altıda güzel bir zamla güzel bir para kazanırız diyeceğim ama zamdan da en çok bahsettikleri arkadaşlar yüzde yirmi, hadi taş çatlasın yüzde otuz ya yüzde otuz bile yapsa yirmi iki bin iki virgül iki çarpı üç altı virgül altı virgül altı yirmi iki artı altı yirmi sekiz yirmi dokuz bin olacak. Hadi otuz bin olsun abi, otuz bin inan yetmiyor. Yani eğer asgari ücret otuz bin olursa zaten bütün market fiyatlarına zam gelecek. Her şeye zam gelecek. Benzine iki üç lira zaten yeni zam geldi Amerika-Rusya gerginliğinden dolayı. Her şey bize patlıyor ama bir tek maaşımız artmıyor. E faiz de yüksek, zengin daha yüksek oluyor. Fakir zaten eziliyor. Bilmiyorum nereye kadar gidecek. Vergiler de artıyor arkadaşlar. İnanın insanlar şöyle pasif gelir olsun diye yana bir ev alırdı. Evin kirası benim pasif gelirim olur falan derdi. Şu anda yılda aldığınız on iki aylık vergi alıyorsunuz. on iki ay kira alıyorsunuz pardon. on iki ayın zaten iki ayı vergiye veriyorsunuz. Ha zaten kiracıyla uğraşmak da çok büyük bir sıkıntı. Yani pasif gelir olarak şu anda ev yatırımı da çok büyük sıkıntıya girdi arkadaşlar. Yani ülke diyor ki kardeşim paranı T L'de tut, hiçbir şey yapma. Altın, altın alanlar şu an köşeyi döndü arkadaşlar, onu açık söyleyeyim. Altın çünkü yükseliyor, yükseliyor ve yükseliyor. Gerçekten çok fazla yükseldi. Şuradan ben de alsam mı diyorum ama tepede girmekten gerçekten korkuyorum. Çünkü tepede girsem bu beş on yıl beni süründürür, bundan eminim. Ya abi altın tepede, konut alamıyorum, konuta da vergiye çöktüler. E, araba alacağım, arabaya da vereceğim paraya inanın üzülüyorum.
Arabaya bu kadar para verilmez abi. En kötü araba Polo, Golf'lerin böyle iki bin on üçleri bile ya bir milyon. Abi bir milyon büyük para. Ve aldığım arabaya bakıyorum doksan beygir, yüz beygir. Yani olmaz, olmaz. Hani bu parayı buna vermek istemiyorum. E ha ve her gün taksiyle gitsem, e zaten bende bir de şirket arabası var. Şirket arabasını kullansam diye maalesef ki hesap ediyorum. Hesap etmezsen olmuyor arkadaşlar bu işler. Dolayısıyla e, çok büyük bir sıkıntıdayız. Ne yapsak bilmiyoruz. Parası olan nereye yatırım yapacağını bilmiyor. Parası olmayan zaten nasıl yaşayacağını, nasıl geçineceğini bilmiyor. Çocuklar okuyor ama okuduğundan mutlu değil. Okusam ne olacak diyor. Çünkü sahte diplomalar ayyuka çıktı. Allah'tan ben de eleştiri yapmayı sevmiyorum. <laughs> Bu eleştiri yapmayı sevmeyen halim arkadaşlar. Ama gerçekten eleştiri yapmayı sevmiyorum. Ama gerçekleri söylemek gerekiyor yani. Maalesef böyle bir perspektif var. Böyle bir perspektif varken bile bu alt kesimin sesi susturuluyor arkadaşlar. Hiçbir şey yokmuş gibi lütfen davranmayın. Gerçekten insanlar çok zorda. Yani insanlar patlıyor artık, psikoloji diye bir şey kalmadı. Zaten bizim ülkemizin yarısından çoğu asgari ücretli. Yani bu insanlar nasıl aile geçindirecek? İnanın şu anda nasıl bakacaklarını bilmedikleri için insanlar çocuk yapmıyor ya, çocuk çocuk. Çocuğuna nasıl bakacağını bilmediği için adam çocuk yapmıyor. Bunun servis masrafı var, bunun okul masrafı var. Bu çocuk diyor dışarıda bir hamburger yemek isteyecek, bunun bu masrafı var diyor. Çocuk yapmıyorlar arkadaşlar. Çocuk yapan kısım da zengin veya hadi bir çocuk yapalım diyen kısım. Zaten asgari ücretli ve diğeri nasıl çocuk yapacak, ne yapacak? Yani çocuk yapınca insanlar üzülür hale geldi ya. Bu güzel yavrulardan üzülür hale geldi. Çünkü bu çocuklarla ilgili bir ümitleri yok. Adamın kendine umudu yok ki çocuğuna umudu olsun. Ne yapıyor? Çocuğumu nasıl yurt dışına kaçırabilirim? Çocuğumu nasıl bu simülasyondan kurtarabilirim diye düşünüyor. Umarım çıkarız arkadaşlar bu simülasyondan. Bak ben ve eşim nispeten iyi bir işte çalışıyoruz. Gerçekten gelirimiz de fena değil. Ama ona rağmen ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bizim ailelerimiz ne yapacak bilmiyorum ya. Düşünüyorum babam anne, babam annem emekli. Hatta babam emekli, annem ev hanımı. Ya diyorum bu adam nasıl geçinecek? Bu adamın geçinmesine imkan yok. Dolayısıyla arkadaşlar çok büyük sıkıntılı günler geçiriyoruz. Hani bunu geriye baktığınızda anlayacaksınız ama hani Birinci Dünya Savaşı'nın etkilerini eminim o Birinci Dünya Savaşı yaşanırken insanlar görmemiştir veya İkinci Dünya Savaşı'nda. Bu ileriye gittiğinizde o gerideki noktayı gördüğünüzde ya biz ne zorluklardan geçmişiz diyeceksiniz. Gerçekten Türkiye olarak biz o zorluklardan geçiyoruz. Bizim muadilimiz Arjantin vardı. E abi Arjantin kurtulmuş. Arjantin'deki enflasyon bizden düşük. E bizdeki hala aynı. Yani şu anda dünya şampiyonuz. Şu anda dünyanın en yüksek enflasyonuna sahip ülkesiyiz ve bu faizle. Düşünün yani yüzde elli, yüzde ellinin üzerinde faiz var. Ona rağmen en yüksek enflasyona sahip ülkeyiz. Abi bu fakir ne yapacak? Bizim ülkenin zenginleri kim? Yani gerçekten çok merak ediyorum. Umarım simülasyondan kurtuluruz ve halkımız topyekün refahla güzel bir hayat yaşarız. Çünkü biz bu hayatı hak ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten Türk insanı çalışkan, Türk insanı zekidir.
Ama ahlaklı mıdır? Orada orada bir şüphem var arkadaşlar. Çünkü bizim insanımız maalesef ki fırsat görünce onu dibine kadar sömürüyor. Bu bu psikoloji de olabilir. Yani Türkiye'nin bunca yıl yaşadığının bir sonucu da olabilir. Aslında bizim insanımız ahlaklı. Ama bizim insanımız o kadar krizlerden geçiyor, o kadar yokluğa düşüyor ki en ufak bir fırsat görse, atıyorum buğday beş ay sonra çok zamlanır, ben bunu stoklayayım mesela, stoklar. En ahlaklı insan bile bunu yapar. Çünkü Türkiye bizi buna zorluyor maalesef. Türkiye insanlar verginin sağından solundan geçmek istiyor. E bu insanlar vergi vermeyecek insanlar değil. Ama böyle bir vergi yok. Yani bir araba alırken iki araba vergi vermek diye bir şey dünyada yok. Sen bu kadar vergiye rağmen bu kadar yüksek enflasyona sahipsen, bu kadar yüksek faize rağmen bu kadar yüksek enflasyona sahipsen gerçekten dönüp bir bakman lazım. Yönetimle ilgili çok büyük sıkıntıların olduğunu gösteriyor. Maalesef ki gösteriyor arkadaşlar. Demek ki bu ülkeden çalan var, çalan. Yani bu ülkeden maalesef çalan var. Bunları da artık gün yüzüne çıkarmamız gerekiyor. Adamlar çalıyor ve hiçbir şey olmayacağını bildiği için gayet rahatlar. Çünkü bir şey olmayacak kardeşim. Din, din, din. Yani tamam hepimiz dindarız ama insanları dinle kimse kandırmasın artık. Bıktık arkadaşlar, bıktık. Sen istediğin her şeyi yap, sonra din deyip eline Kur'an'la çıkma. Bıktık. Din de böyle bir şey değil. Lütfen arkadaşlar akıllı olun, akıllı. Dindar da olun ama akıllı da olun. Dindarlar koyun değildir. Artık gözünüzü açın. Abi açın ya. Açın. Sizi kim iyi yönetecekse ona oy verin. Sizin dininiz ne diyor? Bakın sizin dininiz, benim dinim ne diyor? Emaneti sahibine teslim edin diyor arkadaşlar. Emanete bir bakın. Şu an ülkenin bulunduğu hale bir bakın. Dolayısıyla emaneti sahibine teslim edilin. Zulümle kimse abat olamaz. Zulümle kimse abat olamaz ve zulümle kimse abat olamaz. Üç kere söylemek de sünnettir. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bunu üç kere söylemek gerekiyor. Evet, umarım gençlerin daha umutlu olduğu bir Türkiye'ye hep beraber topyekün gideriz diye umuyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu ilk videom, ilk ses kaydım aslında. Bunu atar mıyım bilmiyorum ama YouTube'a girmeye niyetim var. Çünkü bu simülasyondan bana çıkış olarak geliyor. Hem daha özgürüm, hem global içerik üretiyorum, hem kendimi ifade edebiliyorum. Yani kendimi gösterebiliyorum. Dolayısıyla sanırım devam ederim diye düşünüyorum. Bu ses kaydına çok fazla oynama yapmayacağım. Çok fazla kesme yapmayacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.